Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem Gözdeli. Sabah kalktım. Duş aldım. Bu arada saçlarım gerçekten güzel uzadı. Şu kaküllerim de uzadı bayağı ama kararsızım. Belki tekrar kakül kestirebilirim. Çünkü gerçekten çok seviyorum kakülü. Şimdi çamaşır attım makineye. Daha sonra dün akşam bulaşık makinesini çalıştırmıştım. Onları şimdi yerleştireceğim. Öyle sonra kendime kahve yapıp edit yapacağım.
Şu an edit yapıyorum. Kahvemi de içtim. Editi bitirdim. Kaydedeceğim şimdi. Artık ne zaman paylaşırım Allah bilir. Kendinize iyi bakın. Evet, ben hazırlandım. Çarşıda işim var birazcık. Oraya gideceğim. Böyle giyindim. Arkası biraz dağınık, kusura bakmayın. Şu botlarımı gerçekten çok seviyorum. 2 yıldır falan kullanıyorum ama artık böyle eskimeye başlamış gibi. Artık bakacağız. Çarşıda birkaç işim var. Kulağımı falan tekrar deldirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Evet, ben evden çıktım. Yürüyorum şimdi. Arkada da ağaçlandırma yapıyorlar. Palmiye getirmişler. Öyle. Eşim yok, çalışıyor. O yüzden otobüsle gideceğim.
Bu ne işe yarıyor? Büyüğünü al. Şöyle set yapacağım. Daha uygun değil. Bak şunlar çok güzel. Bak.
Arkadaşlar, şimdi Yusuf geldi. Beni aldı. Bizim buraya, bakayım adı ne? Tarım Kooperatifi diye market açılmış, kooperatif diye. Bir gezelim dedik. Bakalım neler var dedik.
Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi'nin marketi burası. Şurayı çek açtım bak. Burada bak mesela Kızılay'ın, Tariş'in, Bülbül'ün, Et ve Süt Kurumu'nun falan şeyleri var burada.
Şöyle.
Ürünleri var. Biz ilk defa gördük. Tarsus'a ilk defa gelmiş. Bakalım.
Fiyatlara bakalım bakalım.
Bak bunu çek mesela bu. Bunu bak ilk defa görüyordum Tarsus'ta. Torku'nun. 1.95. Bunlar falan BİM'de var da şunu ilk defa gördüm. Bak bunlar. Mesela meyve suyu falan içeceksen gerçekten Torku'dan içeceksin ya. Gerçekten güzel. Limonatasına bak mesela annem bana aldırır. Aşırı güzel limonatası.
Fiyatlar iyi ya.
Bunu ilk defa gördüm. Aroma.
Ben görmüştüm.
Bak bu Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi'nin kendi şeyi, ürünü. Bunlardan alıp aslında tadına bakmak lazım.
Bir gün belki bunun videosunu çekeriz.
Aynen. Bunun bir gün bunlardan alıp bir gün deneyelim. Çünkü bunları hiç kullanmadım. Bir de deneme videosunu falan tavsiye eder miyiz etmez miyiz falan tarzında. Gramajlı herhalde bunlara bak. Fıstık falan çok güzel gözüküyor de. Bizim insanlar bunu açıp içinden alır mı? Alır. Birazcık şüpheli ama. Çiçek. Oo. Çaylara bak abi.
Ay benim yerim.
Neyle? Pratik. Tertemiz.
Emziren anneler için bu.
Aynen onu gördüm. Mesh stick. Bak bunu ilk defa görüyorum. Gerçekten mesh stick. Düşün yani. Güzel.
Evet, biz geldik annemgilden. Anca gösterebiliyorum şu an aldıklarımı. Şöyle en baştan başlayayım. Şöyle bir toka aldım. Yani seviyorum bu aralar böyle şeyler kullanmayı. Daha sonra Rose'un kaş sabitleyicisini aldım. Şöyle bir rimel aldım, maskara. Şöyle bir kolye aldım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel. Ve kendime şöyle bir saat aldım. Gerçekten çok güzel. Daha sonra şöyle bir tabak mı diyeyim, tabak gibi bir şey. Ama ben bunu dekoratif olarak kullanacağım. Yani öyle kullanmayı düşünüyorum. Şöyle iki tane şamdanlık aldım. Aslında bunu böyle koyacaktım. Üstüne de şöyle mum aldım. Bunu koyacaktım. Ama bu mum buna küçük geldi ve çok kötü görünüyor şu an. Mumu artık değiştireceğim. Daha sonra şöyle fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyici aldım. Sprey ve erişte aldım. Ve son olarak da şöyle bir etek aldım kendime. Bunu Fulla'dan aldım. Yani dokusu falan çok güzel, çok hoşuma gitti. Umarım memnun kalırım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.